Aytürk Mimarlık'tan selamlar. Bugün e, farmasi e, fabrikasının villalarına beş adet merdiven taktık. beş adet villaya beş adet merdiven taktık. Üzerlerine de e, çatı çıkış kapağı taktık. E, bunları bugün tanıtacağım size. E, tavanımızdaki merdiven ölçüsü altmış çarpı yüz on bir. altmış çarpı yüz on bir bunun ölçüsü. Kenarındaki pervazları biz döndük. Bizim uygulamamız üç milim e, arkalık M D F diyoruz buna. Bu şekilde döndük. E, çatı merdivenimizin açma kolu bu şekilde oluyor. Anahtardır burası. Bunsuz merdiven açamazsınız. Merdivenimiz kilitli sistemdir. E, düşme yapmaz hiçbir şekilde. Şurada yukarıdaki deliğe sokuyoruz. Sol tarafa çevirip açıyoruz bunu. Daha sonra kolumuzu ters çeviriyoruz. L şeklinde aşağı çekip açıyoruz. Merdivenimizde stop özelliği vardır. Bu, bu şekilde. Ee, merdivenimizde contalar mevcut. Yukarıdaki tozu pisliği aşağı almasın diye. Kapağımız zaten otuz altı milim. Isı yalıtımlı kapak. Ee, evdeki ısıyı yukarıya kaçırmıyor bu nedenle. otuz altı milim kalınlığı var. İçerisinde strafor, e, sert strafor izolasyonlu. E, yukarıdaki aydınlatmayı da çatı çıkış kapağıyla gösterirsem, çatı çıkış kapağımızı da taktık. E, açalım merdivenimizi. Kilidimizi de bu arada göstereyim şu şekilde. Kilitleniyor bu. Bunu grasi, gras, grasiye sürdük. Rahat çalışsın diye. Ee, kapatayım. Merdivenimizi açıyorum. Bu şekilde tutup aşağı bırakıyorsunuz. Yan tarafında durarak. Bu şekilde altını kestik biz bunu. Düzdür normalde. Eğime ölçüsüne göre kestik. Yani eğime göre kestik. Mükemmel bir şekilde oturdu. Merdivenimizin genişliği kırk santim. sekizli sekiz santim genişliği, adım basma yeri. Adım aralığı yirmi beş santim. Tutma kolumuz mevcut. Merdivenimiz bu şekilde. Kapatırken de Şu şekilde çekiyoruz. Merdivenimizin üzerinde tırtıklar vardır. Bunlar kaymayı engeller. Bu şekilde kapatıyoruz. Kapağı da bu şekilde yukarıya ittiğimizde zaten kendisi yaylar vasıtasıyla çekiyor yukarıya. Sonrasında çubukla sağa çevirip kilitliyoruz. İşlemimiz bu şekilde bitiyor. Kullanımımız bu şekilde bitiyor. Ee, iyi günler diliyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın.